Yani beklediğimiz bir şeydi aslında. Bu dönem çok çalıştı. Çok hak <laughs> Abi olmayacak.
Kocaelispor on altı seneden sonra tekrardan Süper Lig'e çıkıyor. Bizler de Kocaeli halkına duygu ve düşüncelerini sorduk. İşte cevaplar.
Yani benim yaşım daha on dokuz. Çok Kocaelispor'un geçmişini tam görmedim. Biliyorum ama görmedim. Ya geçmişte abilerimizin, amcalarımızın emekleri sonunda yerini buldu. Kocaelispor hak ettiği yerine geldi. Bundan sonra artık büyütülmüş takımlar kendini düşünsün ve hazırlasın kendini.
Valla çok mutluyuz. Bayağı büyük takımlar falan gelecek. Yani herkes gitsin kesinlikle, biz de gideceğiz.
Ya bunun için çok mutluyum. Süper Lig'de kalıcı olmasını diliyorum. Şimdi diğer takımlar düşünsün.
Ha, çok mutluyuz. Biz Bal'dan çıktığımız yıl Eskişehir'e de gitmiştik ve bugünlerin geleceğini biliyorduk Bal'dan çıkarken de. Dolayısıyla ait olduğu yere gidiyor Kocaelispor şu anda. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Evet, yıllardır biz de heyecanla Kocaelispor'un Süper Lig'e çıkmasını bekliyorduk. Çok mutluyuz. Çok heyecanla takip ettik bu sene maçları. Çok keyif aldık takımımızdan. Yolları açık olsun Süper Lig'de.
Yani Kocaelispor çok köklü bir camia. Yıllardır Süper Lig'de biz daha eski nesile olsun, otuz yaşın üzerine olsun gerekli konsepti sağladı taraftar kitlesi olarak falan. Yani biz çok bunun özlemini çektik. Belli bir yaşa geldik. Şimdiki gençler yararlanamadı bundan. Yani çok sevinçliyiz. İnşallah hak ettiği yere gelir Kocaelispor. Efsane bir camia. İnşallah da Süper Lig'de kalıcı oluruz. Bu coşkuyu da yeni nesilde çok iyi bir şekilde yaşar.
Güzel bir şey yani Kocaelispor'un böyle bir şans yakalaması benim için güzel bir şey. Hayır, gidemedim. Gidebilirim.
Pekala. Israr et evdekiler götürsünler seni maça.
Tamam.
Tamam. En büyük kim?
Kocaelispor.
<laughs> Helal çak.
Valla şehrimizin takımı, çok seviyoruz, çok mutluyuz. İnşallah kutlamaları, yıllar önce şampiyon olduğunda kutlamaları yapmıştık İzmit Belediyesi'nin orada. İnşallah tekrar kutlamayı yapacağız. Çok mutluyuz yani, ne söyleyebilirim, çok güzel. Futbolda çok ilgim olmamasına rağmen şehrimin takımı sonuna kadar destekliyorum.
Yeni gelmedik, geri geldik diyorum. Yeni yönetimimiz, oyuncu kadromuz, özellikle Olcan Çağlayan benim bu sezon gerçekten saygımı kazandı. Muazzam bir şekilde ilerliyoruz. Süper Lig'de de ateşli taraftarımızla devam edeceğiz.
Gerçekten çok başarılı buluyorum. Takip etmesem de başarılarını görüyorum ve duyuyorum. Gerçekten çok da başarılı olduklarına inanıyorum. Ya tabii ki de giderim.
Daima yükselmesini istiyoruz tabii. Başarının devamını istiyoruz. Geldim tabii. E şimdi gelem artık, gençsiz gelemiyoruz.
Yani kaç senede bir oluyor. <laughs> Bunu bile şey tarihe yazılmalı bu. <laughs> on altı senede koca tarihe yazılmalı.
Peki gidiyor musun sen maçlara? Israr et evdekilere götürsünler, tamam mı?
Bilet, uçak.
Ne uçağı? Burada, burada maç.
He, bilmiyordum. Tamam.
Ya ben şahsen iyi düşünüyorum. Futbolla aram var. Fenerbahçeliyim ama Kocaelispor, yani maçları olsa Kocaelispor tutarım. Yani umarım kazanırlar bu sene. Yani daha doğrusu zaten girdiler. Bir sonraki sene kazanırlar inşallah.
Süper Kupayı alırlar diyorsun.
Evet.
Fener Kocaeli maçında Kocaelispor tutacaksın.
Zaten.
E, çok iyi yani.
Uçar gençler, hoşuna gider. Keşke olsun yani, mutlu oluruz hepimiz. Tabii çok güzel.
Vallahi abi çok güzel bir duygu. Benim takımım Fenerbahçe olduğu için onu maç yapacağı için çok mutluyum abi. Güzel yani abi, kutlayalım şehrimizin takımı. Tüm maçlarda desteklerim Kocaeli'yi.
Ben pek futbol bilmiyorum da iyi olmuş. Artık maçlarını izleriz burada. Destekleriz.
Şehir takımlarının bu şekilde yükselmesini ben destekliyorum. Aynı zamanda Kocaeli'nin de böyle olması benim de hoşuma gider. Yani Trabzon şehrimize gelir, onun yanına gideriz. İleride inşallah Sakarya'da çıkar. Beraber maçlarını izleriz dostluk ortamında. Tebrik ediyorum.
Önden bana bir brief falan.
Kocaelispor on altı seneden sonra tekrardan Süper Lig'e çıkıyor. Neler düşünüyorsun?
Yani beklediğimiz bir şeydi aslında. Bu dönem çok çalıştı. Çok hak. <laughs> Abi olmayacak. Ben yalan söyleyemem.
two thousand years later.
Yeni Malatya'yı yendik.
Yeni Malatya, evet.
Tamam mısın?
Çok heyecanlıyım diyeyim ve gideyim ne olur.
Tamam dur. Kocaelispor on altı seneden sonra tekrardan Süper Lig'e çıkıyor. Neler düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz.
<laughs>
Ama suratımda hiç heyecan yok.